Bugün öğlen Cemre Hakmen olacak benim kızım.
Beni hiç aramadı anne. Evleneceğimi duyduğu halde aramadı.
Evdeki son gecende Kuzey'i mi konuşacağız gene Cemre? Sen herkese inat mutlu olacaksın. Senin çok şahane bir hayatın olacak bundan sonra Cemre. Bak Güney yüzünden acı çekerken ben ne demiştim sana ha? Geçecek. Bak gör geçecek.
Ben hiç acı çekmemişim anne şimdiye kadar.
Cemre, böyle söyleme ne olur.
Aferin lan sana, aferin. Bu kadar kısa zamanda nasıl başardın bu işi? <laughs> Başıma makara kralı olacaksın yakında. Helal sana be. İşte bu.
Sen onu büyüttün gözünde kalbinde. Eğer gerçekten seni sevseydi adam olmaya çalışırdı. Bak seni tehlikeye attığını bile bile hala o katilin peşinde dolanıyor.
Efendim. Alo.
Bu sefer senin için döndüm.
Seni kendinden uzaklaştırmak için başka kızlarla da gezdi tozdu. Artık daha ne yapsın?
Kuzey.
Ferhat aradı komiserim.
Kuzey.
Tablo bu. Çocuk işte kendi ağzıyla söylemiş ben yara iziyim diye.
Kuzey oğlum nereye?
Dolaşacağım biraz.
Senin o yarada berede ne işin var yavrum?
Bir şey yok, bir şey yok. Kalın arabada.
Tamam.
Sen benim yerime koy kendini, öyle düşün. Sen kendi evladının çıkmaz sokaklarda dolaşmasını ister misin?
Anne Kuzey isteseydi o sokak çıkmaz olmazdı.
Ha, işte ben de onu diyorum.
En son mesaj bıraktığım yerde bekliyorum seni.
En son mesajı Ali'nin cesediydi. Kuzey'i Ali'nin öldüğü yere çağırdı amirim.
Kuzey nasıl kolaycacık söyleyebildi unut diye? Nasıl ses çıkmadı bugüne kadar? İşte sen de sil at kafandan onu. Sil ki kendi hayatın başlasın Cemre.
Sabah kontrollerim var. Oradan yetişebileceğim ancak.
Bir çeyrek geçeydi değil mi?
Evet. Nikah yerini kimseye söylememişler. Bir ben, bir Can Bey. Ya aman kızım, iş yerinde ağzından bir şey kaçırma, gözünü seveyim.
Merak etme, kimse bilmeyecek.
Ana güzeli. Yavru güzeli.
İçimde bir his var anne. Sanki yarın gelecek.
Ne?
Yarın gelse ben tam imzayı atarken.
Bak hala ne diyor ya?
Kalkarım o masadan.
Aptal derim ben de sana o zaman. Kafasız derim. Vallahi yüzüne bile bakmam Cemre. Bak nasıl beni üzmek için söylüyor ya. Allah'ım bundan sonra talihim düzelecek, iyi olsun. Barış'la ben çok mutlu olayım diyeceğine. Ne diyor ya? Böyle sahneler anca filmlerde olur kızım. Yapsaydı. İlk duyduğu anda gelip savuraydı seni kolundan. Yapsaydı.
Biliyorum anne, tamam.
Bak. Bu geceyi de sonradan konuşup konuşup güleceğiz biliyor musun? Ki diyeceksin ki ay diyeceksin. Evdeki son gecemi de nasıl zehir ettim kendi kendime diyeceksin. Bak gör. <laughs>
Bugün evleneceğini babamdan duydum. Nikahına kimsenin gelmesini istemediğini biliyorum. Ama kalben yanındayım. Çok mutlu olmanı dilerim. Çünkü bunu hak ediyorsun. Kartal nikah dairesindeymiş. Bir çeyrek geçe. Yani belki Ebru Hanımlar bilmek isterler. Sen bilirsin.